Evet gençler merhaba, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Sizinle bu bölümde fizik konusunda Coulomb kanununu işlemeye çalışacağım. Coulomb kanununu işlerken vektörel bir büyüklük olduğunu ve vektörlerle işlem yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Nasıl Newton'da F eşittir m çarpı A Newton'un temelini oluşturuyorsa burada da gençler işte Coulomb kanunu da elektrik konusunun temelini oluşturuyor. Yani sen elektrik konusunu öğrenmek istiyorsan bir kere bu Coulomb'daki kuralları ya da kavramları iyice öğrenmeniz gerekir. O yüzden dolayı soruya geçmeden önce yapmamız gereken şey önce bir konuyu bir anlatmaya çalışayım. Şimdi Coulomb kanununda F vektörel bir kavram olduğu için K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'nin karesidir. Gençler buradaki sabiti elektrik geçirgenlik, iletkenlik dediğimiz dielektrik katsayısıdır. Ve 9 çarpı 10 üzeri 9'a eşittir. Yani ortamın elektrik iletkenliği ne kadar fazla olursa bunların etkileşimleri de o kadar çok olacak. Biz burayı sabit 9 çarpı 10 üzeri 9 diye alıyoruz. Ama bunu hava ortamında kabul ettik. Mesela suda daha farklı olacaktır. Uzaya çıkarsanız daha farklı. 12. sınıfa geldiğinizde ise bu konuda işte bu elektriksel çekimin nasıl gerçekleştiğini burada anlatmıyoruz. Ama 12. sınıfta atom altı parçacıkları göreceğiniz zaman bunların etkileşimini sağlayan parçacıklar var. O parçacıklar sayesinde birbirlerine itme veyahut da çekme kuvveti uyguluyorlar. Peki 9 çarpı 10 üzeri 9'dan Q1 ve Q2 çarpımının yani yüklerin çarpımı ve bölü karesi. Neyin? Uzaklığın karesi. Ve birimi de Newton'dur. Yani kuvvetin biriminin aynıdır. Zaten kuvvetten bahsediyorum. Bir sonuç daha çıkartmamız lazım. Bu da şudur. Q1 ve Q2'nin çarpımı dediği için burada çarpımını alacaksınız. Büyük yük daha çok kuvvet uygular, küçük yük daha az kuvvet uygular diyemezsiniz. Yani iki yükün çarpımının oluşturacağı kuvvettir ve vektöreldir. Vektörel olmasının sebebi de yönlü olması, yani kuvvetin bir yönünün olmasından dolayıdır. Şimdi geldik buradaki soruya baktığımızda şekil 1 ve şekil 2'deki sabit artı Q yüklerinden D kadar uzaklığa eksi Q yükü bırakılmış ve buna göre birbirlerine uyguladıkları kuvvetin oranı soruluyor. Burada yapacağımız ilk işlem vektörel olarak bir defa çekme, itme ve aradaki açılar. Bakın 60, 120, 90 ve 45. Mutlaka bunları iyi bilmeniz lazım. Bu açıların özellikleri hakkında bir sıkıntınız varsa vektörlerle ilgili konuyu tekrar etmeniz ve çünkü bu açılar karşımıza nerede çıkacak? Örneğin dengede çıkacak. İp kuvvet, iplerdeki bileşke kuvvetleri bulurken denge konusunda da karşımıza çıkacak. O yüzden dolayı sizlerden bu konularla ilgili eksiklerinizi tamamlamanızı istiyorum. Ondan sonra artık bu konuya başlayınız. Yoksa direkt bodoslama girerseniz başarı sağlamayabilirsiniz. Direkt bu konuyla ilgili soru çözmek isterseniz işte buradaki çözümde hataya düşersiniz. O zaman hadi başlayalım. Şimdi 60 dereceyi bize vermiş.
Artı yük eksi yükü kendine doğru çekecektir. Şöyle bir kuvvet çektiğini gösterelim. Burası ise artı eksi tarafından çekildiği için de bu da bu şekilde gösterirsem ve F eşittir K çarpı yüklerin karesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani yükleri çarptığım zaman buna F diyelim. Bu durumda ne olacaktır? İşte burası da F olur. Ve bunun bileşke kuvveti 60 derece olduğu için F kök 3'tür. Şimdi artı yük, eksi yük buraya aldık. Yine aynı şekilde çizdim. Yüklerini hiçbir şekilde değiştirmedim. F olarak yazdım. Buraya da F olarak belirttim. Ve bileşkeyi aldığım zaman 120 derecenin özelliğinden dolayı burası da F oldu. Oranlamayı sordu. Bakın dikkat edin, burada vektör işareti bırakmamış. Vektör işareti bırakmadığı için F kök 3 bölü F yazdığım zaman doğru cevap kök 3 olarak buluruz. Ceyhan'dır. Evet, geldik ikinci soruya. Meşhurdur bu soru tipi. Testlerde, denemelerde genellikle karşımıza çıkar. Bize buradaki kavramları vektör olarak anlatıyor ve bu vektörü bölmemizi istiyor. Yani bunu parçalayıp ona göre işlem yapacaksınız. Mesela ben bunu parçaladığımda buraya 2 birim yazarsam buraya da 1 birim. Peki bunun sebebi niye bir birimi kim oluşturdu? İşte buradaki itme. O zaman L ve M aynı cinstir. Ama K ile M ise zıttır. Çünkü kendine doğru çekmiş M'yi. Peki kendine doğru çekiyorsa bu durumda yapacağımız işlem işte bu kuvvetleri yazarken artı ve eksisine de dikkat etmem gerekiyor. K için yazdığımızda 2 bölü 1 yazdım. Buradan K'ları aynı şekilde belirttim. K'lar birbirini götürdü. Aradaki uzaklık 1, 2, 3, 4. 4'ün karesinden 16 yazarım. Q, K çarpı Q, M olarak belirttim. Aşağı kısımda ise ne yazacağız? Q, L çarpı Q, M oldu. 1, 2, 2'nin karesinden 4 geldi. Peki M'ler birbirini götürdü. Eşitliğe devam ettiğimizde 4 Q, K bölü 16 Q, L yazdım. Şimdi bu matematik işlemlerini iyi yapmanız lazım. Eğer buradaki basamaklarda, kesirli sayılarda ilgili probleminiz varsa bunu da gidermeye çalışın arkadaşlar. Şimdi bunlarda sadeleştirmeyi yaptığım zaman burası 4 kaldı. QK bölü QL oranı eşittir dedik. 4 ile 2'yi çarparsak 8 olarak buluruz. Ama hangi 8? Eksi 8. Eğer şıkların bir tanesinde artı deseydi o zaman artı 8 olarak işaretlemeyecektik. Eksi 8 olarak. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında bulunan bir soru gençler. Buradan alındı, 11. sınıfın kitabında var. Şimdi soru şu şekilde, bize yükleri vermiş ve bu yüklerin arasında bir yere öyle bir yük bırakacağım ki artı Q yüklük 3. yükü bıraktığımda serbest bırakıldığında hareketsiz olarak kalmasını isteyeceğim. Yani hareket etmeyecek gençler. Hareket etmesini istemiyorum.
Peki bu durumda nereye bırakabilirim? Bakın bu noktaya bıraktığınız zaman, yani dışına bıraktığınızda artı artı olduğu için itecek. 36 da ne yaptı? 36 da bunu itmek zorundadır. Neden? Çünkü artı yük olduğu için bu da buradan bu tarafa doğru bunu itecek. O zaman bir kere dış olmaz. İçte bir nokta olması lazım. Ve bu uzaklığa x dersem burası d eksi x kadar oldu. Bunların eşitliğinde artı Q yükü sağa doğru F K'nın itme kuvveti F L'nin itme kuvvetine eşit olursa hareket etmeyecektir. Hemen devam ettik. H, Q, H, Q sil. H, Q sil. K çarpı Q, K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi x kare olarak yazdım. K çarpı Q L, yani onun 36 Q olduğu için çarpı Q bölü ne oldu gençler? Bunu da yazdığımız zaman D eksi X'in karesi oldu. Q'lar birbirini götürdü. K'lar birbirini götürdü. QK yerine de şunu da düzelteyim. Q olarak belirttik. 1 bölü her iki tarafında karekökünü alırsak 1 bölü x 36'nın karekökü ne yapacaktır? 6 yaptı. Bölü d eksi x. Şimdi burada gençler 36 işte içler dışlar çarpımı yapıyor. D eksi x kareyi aşmaya çalışıyor öğrenci. Bunları yapmıyoruz. Ne yaptım? Basit hemen bir karekök işlemi aldım. Ve karekökte zaten şu Q'lar da birbirini götürdüğü için bunun katsayısı 1 olduğundan dolayı burası da 1, 36, 36 karekök dışına 6 olarak çıkacak. Hemen 6x eşittir d eksi x yazarım. O zaman x'imiz ne oldu? D bölü 5 olarak buluruz. Yani Q yükünü buradan D bölü 5 kadar uzak bir yere bıraktığım zaman sistem dengede kalacaktır. Geldik. Farklı pozitif elektrik yüklü özdeş iletken X ve Y cisimleri yalıtkan esnek olmayan S1 ve S2 ipleri ile şekildeki gibi birbirine bağlanıp tavana asılmıştır. Cisimlerin birbirine dokundurulup tekrar asıldığında S2 ipinde meydana gelen gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar. Şimdi farklı miktarda pozitif yük var. Örnek diyelim ki gençler artı 4Q olsun ve buraya da farklı örnek 6Q olarak yazdım. Peki bunlar dokundurmadan önce 24 olarak düşünürsün. Peki dokundurduk. Ne yaptı? 10 oldu. Yarıçaplar oranca paylaşacaklar. Özdeş oldukları için 5Q buraya gidecek. 5Q burası. Bakın buranın çarpımını alırsanız 24 gelirken buranın çarpımı 25. Yani yükler pozitif olduğu zaman miktarları pozitif ise aynı yüklü ise birbirine dokundurulup ayrıldıklarında çarpım kesinlikle büyüyecektir. Ama negatif için aynı şekilde söyleyemem. Cisimler birbirine dokundurulup tekrar asıldığında S2 ipindeki meydana gelen gerilme artar mı? Evet artar. Sistem eksi Y yönünde düzgün bir elektriksel alan uygulanırsa S1 ipinde meydana gelen gerilme kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Şimdi ben eksi Y yönünde bakın bir elektriksel alan uyguluyorum. Ben buradan elektriksel alan dediğimiz bir elektriksel kuvvet demektir. Ve buraya artılar elektriksel alan artı artı.
Yani buralarda eksi eksi olacaktır. O zaman artı olduğu için bu aşağıya doğru bunu itecektir. Bu da aşağıya doğru itilir. Bu durumda S1 ipinde meydana gelen gerilme kuvveti artar. Değişmez, yanlıştır. X cisminin yük miktarı arttırılırsa S1 ipinde meydana gelen kuvvet gerilmesi değişmez. Çünkü gençler bu S1 ipi M1 ile, yani Q1'in yükünün kütlesi ile, yani cismin kütlesiyle daha doğrusu M2'nin toplamına eşittir. O zaman S1 ipindeki yükler değil kütleler önemlidir. Ama S2'de ise bizim yapacağımız işlem de burada yüklerin birbirini itmesi, kütlelerin değişmesinden etkilenir. Ama S1 taşıyıcı ip olduğu için etkilenmez. Bu durumda doğru cevap 1 ve 3 ile Denizli olur. Şimdi geldik elektrikle ilgili başka bir soru tipi. Bu da üniversite sınavında çıkan bir sorudur. Şimdi bu soruyu çözmeden önce şöyle bir kısaca hatırlatma yapalım. İki tane yüklü cisim var ve bu şekilde açılmışlarsa bunlar belli bir açıyla alfa ve beta'dır. Ben burada ilk temel bileceğim husus bunların birbirine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Yükler ne olursa olsun ya da yük büyüklükleri farklı bile olsa birbirine uygulayacağı kuvvetler farklı olacaktır. Peki burada açıyı belirleyen ise kütleleridir. Yani M1 ve M2'nin kütlesidir. Buraya alfa açısı, buraya teta açısı yazarsam, eğer alfa açısı teta açısına eşitse ipteki gerilme kuvveti de eşittir. Niye? Hemen M1 M2'ye eşittir. Alfa açısı teta açısına eşitse QK QL'ye eşittir. Bakın burada yine söylüyorum, yüklerin çarpımıydı. Değil mi arkadaşlar? Yani yüklerin çarpımı olduğu için ne olacaktır? Yükler eşit de olabilir, farklı da olabilir. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. Buraya 53 derece, buraya ise 37 derece dediğimizde alfa açısı teta açısından büyük ise TL büyüktür TK. Doğru mudur? Niye bu daha büyük oldu ya da daha fazla açıldı? Açılmasının sebebi kütleydi. Kütlesi azdır. Bu durumda da M1 kütlesi M2 kütlesinden küçük olacak. M2 küçükse ipteki gerilme kuvvetleri ipteki doğru orantılı olduğu için T2 büyüktür T1. Yani L büyüktür K kesinlikle doğrudur. Doğru cevap 1 ve 3 olarak buluruz. Şimdi geldik gençler. İpek ipe asılı yüklü K ve L cisimleri şekildeki gibi düzlemde dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki oranı soruyor. Sağ tarafa doğru ve sol tarafa doğru F elektriksel kuvvetlerimiz var. Bu elektriksel kuvvetlerimiz sabittir. Çünkü birbirlerine uyguladıkları itme ve çekme kuvvetleri birbirine eşit olmak zorundadır Coulomb kanununa göre. Yani yüklerin çarpımıydı. Önceden anlattım. Burası da F olur. Aşağı doğru ne var? Ağırlıklarımız var. Hadi G'leri de yazmasak da olur. Buraya da M, K dersem. Şimdi buradaki açıya alfa, buradaki açıya da beta. Hocam alfa ve beta verilmemiş bize. Nasıl çözeceğiz? Alfa beta'yı vermemiş ama 2D ile D uzunluklarını tanjant alfa için gerekli olan karşı ve komşu kenar ilişkisini vermiş. Birinci için yazarsam tanjant alfamız 2D bölü 2D F bölü MK çarpı G olarak belirttik. Şimdi kesir çizgisinden sonra karşı kenar D bölü 2D eşit olmalıdır. F bölü M L çarpı G olacaktır. Bakın gençler, burada 2D'ler birbirini götürdü. Burada matematik işlemi yaptığım zaman 2 bölü 1, F'ler de eşit olduğu için birbirini götürecektir. ML çarpı G bölü MK çarpı G. Bunlar da birbirini götürürse MK bölü ML oranı eşittir 1 bölü 2 olması gerekiyor. Peki yapmış olduğumuz işlemin sözel sağlamasını yapmak istersek buradaki beta açısı daha küçük olacak. Çünkü L, yani L'nin kütlesi, L cisminin kütlesi diyelim daha doğrusu, daha fazla olduğu için. Bu yüzden dolayı L daha fazladır. Evet, tork, denge ve elektrik yani Coulomb kuvvetini birleştiren güzel bir soru. Artı yüklü bir cisim yine artı yüklü bir cisme bir kuvvet uyguluyor ve destek noktasına göre dengede kalmıştır. Buna göre bize diyor ki elektriksel kuvvetin şiddeti çubuğun ağırlığının ne kadarıdır diye sormuş. Kuvvetin etkileşiminden dolayı bu tarafa doğru bir kuvvetimiz var. Ve bu kuvvete karşılık olarak da yatay ve düşey bileşenleri oluşacaktır. Yatay ve düşey bileşenlerini çizdim. Yani F kuvveti bu şekilde göstermiş olduk. Peki burası 53 derece ise bakın gençler burası da 53 derece olmalıdır. Peki 53'ün karşısı sinüs ekseni olduğu için F çarpı sinüs 53 olarak belirttim. Peki burası kosinüs ekseni ve doğrultusu dönme ekseninden geçtiği için bu kuvveti dikkate almıyoruz. Geldik, çubuğun ağırlığı 1, 2, 3 ve 4 bölmeli olduğu için hemen buraya G olarak belirttim. Peki tork ve dengeden yola çıkarak yazalım. F çarpı sinüs 53'te zaten soruda verilmiş 0,8 çarpı 3 eşit olmalıdır G çarpı 1. Yani buradaki G ağırlığımızın bize buradaki uzaklığı 1 birim olduğu için 1. 3 birim uzaklıkta olduğu için denklemi bu şekilde yazacağım. Tork ve denge. F eşittir G bölü 2.4 yapar ve bu işlemi de 10 bölü 24 G oldu. F kuvvetimiz 5 bölü 12 G olarak Denizli olarak bulmuş oluruz gençler. Artı yüklü K küresi ile nötr L küresinin ağırlıkları önemsiz esnek X ve Y yaylarına şekildeki gibi bağlanmışlardır. Bu durumda esneklik potansiyel enerjileri EX ve EY oluyor. L'ye etki eden artı yüklü cismin dokundurulduğunda son durumda EX ve EY nasıl değişecektir? EX ve EY arasındaki ilişkiyi incelemek istiyorsam nötr cismin yük dengesine 1 yazacağım ve buradaki Coulomb çarpımını Q olarak alabilirim. Peki daha sonra ben burada L'ye artı yüklü bir cisim dokundurulduğu zaman yük miktarında artış meydana gelecektir.
Bu yük miktarındaki artışın sonucunda itme kuvveti artacaktır gençler. Bunu unutmayın, yani F artması lazım. Çünkü ilk başlangıçta Q kare gelirken ya da Q gelirken şimdi ise Q'nun karesi ya da daha fazlası olmak zorunda. Peki ne oldu? X yayı önceki soruda göstermiştik. Taşıyıcıdır, değişmez. Yani sabit olacaktır. Değişmez. Peki L için ne yazacağım? L'deki kısımda ise buradaki Y yayını geren kuvvet olacağı için artmıştır yük. Bu daha çok aşağıya doğru inecek ve gerilecek. Bunda ise artma meydana gelecektir. EX değişmez. EY ise artar. Şimdi 9. soruda eğik düzlemimiz var. Yine güzel bir soru. Sinüs 37 ve sistem dengededir. Bu cismin bu şekilde dengede kalabilmesi için bir kuvvetin olması lazım. Ama soruda bize diyor ki ortam sürtünmesiz diyor. Yani sürtünmesiz bir ortamdan bahsetmiş. Peki ortam sürtünmesizse bu cisim nasıl duracak? Demek ki çeken bir kuvvetimiz var. Yani yukarı yönde F elektriksel kuvvet var. Aşağı yönde ise kendi ağırlığının sinüs değeri olacaktır. Yani 10 çarpı 0,6. Bu durumda da ne yapar burası? 6 Newton yapar. Dengede olduğu için burası da 6 ise bunun aşağıya doğru çeken kuvveti bir 6 Newton buradan geldi. Ve ağırlıkları aynı oldukları için, yani özdeş olduğundan dolayı aşağı doğru da yine bir 6 gelecek. Yani 10 çarpı 0,6'dan o zaman toplam 12 Newton olur. Doğru cevap Denizli'dir. Şimdi yine eğik düzlem sorusuna devam edelim. Kütleleri eşit elektriksel yükleri artı Q yüklü olan X, Y, Z cisimleri sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi dengededir. Kütleleri 5 kilogram olan cisimlerden yalnız Y ve Z arasında bir elektriksel etkileşim olduğuna göre elektriksel kuvvet nedir? Şimdi 5 ise 50 çarpı 0,8 yani sinüs değerini aldım. O zaman ne oldu? 40 Newton. Ortam sürtünmesiz zaten bize söylemiş soruda. Aşağı doğru ise direkt 50 Newton'umuz var. Peki bunun dengede kalabilmesi için gençler ne olması lazım? Bizim aşağı doğru 50, yukarıya doğru 40 çekiyorsa bir 10 Newton'luk bir fark olması lazım. İşte bu 10 Newton'luk fark da F elektriksel kuvvettir. Ve 10 Newton ile ne yapmaktadır? Yukarı yönde bunu itmektedir. Doğru cevap Bursa olur. Bu bölümde Coulomb kanunu gördük. Coulomb kanunu işlerken ne yaptık? Bunlarla ilgili özellikler, vektörel çalışmalar, eğik düzlem, tork, denge soruları ve bunlarla ilgili çıkabilecek soru tarzlarını sizlere göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Mutlaka ve mutlaka gençler soru çözümlerinizi arttırın. Sizi başarıya ulaştıracak olan şey yapmış olduğunuz soru çözümleridir. Konu anlatımda bu bölümde fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Vektörel çalışmadır. Yine tekrar edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Abone olmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayınız.